Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka.
It's running.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber intro yapımı veya Brawl Stars intro yapımını göstereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olun, like atmayı unutmuyorsunuz değil mi? Bence unutmuyorsunuz. Zaten şu an başta da görmüşsünüzdür introyu. Arkadaşlar hazırsanız hadi videoya başlayalım. Neyse. Arkadaşlar hemen Opera'ya giriyoruz. YouTube'a girelim hatta. YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Siz artık nasıl istiyorsanız ona göre. Ben buraya ne yazacağım? BS intro yazıyorum. Yani Brawl Stars güzel intro. Mesela bakın bu varmış. Neymiş bu? Bu olmaz. Neden? Çünkü arkadaşlar bunun da başında böyle bir şey yazıyor. Bu neymiş? Bu hiç olmaz.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Bu neden olmaz? Bu çünkü bir şeyler çekmiş, bir şey yapmış artık. Yiğit BS intro bu hiç olmaz. Böyle güzel bir tövbe tavırlar. Böyle güzel bir intro. Heh, bakın benimki bu.
It's running.
Bunu indireceğiz. Sonra 10 like yazıyor en sonuna. Bakın 10 like. Bunu beğendiniz mi? Siz de bir tane beğenebilirsiniz. Sonra arkadaşlar şurayı görüyor musunuz mu? Şurayı böyle komple tutun. Böyle yapın. Kopyala değil. Sonra yeni sekme açıyoruz. Pardon. Heh. Yeni sekmeye geliyoruz. MP3 YT nir diyoruz. Sonra şuraya tıklıyoruz. Hatta bunun için siz benim verdiğim linke tıklayın siz. Buraya CTRL V tıklıyoruz. Bu MP3'ü MP4 diyoruz. Hatta HD bile yapalım. HD de yapabilirsiniz. Şimdi şuna dönüştüre tıklıyorum. Ve oluyor. Şunu kapatalım.
Şimdi bekliyoruz. Tövbe. Arkadaşlar saçma sapan şeyler çıkıyor. Gitsene. Heh. Sonra arkadaşlar indire tıklıyoruz. İndirmeyi başlat diyoruz. Ve hıp hızlıca indiriliyor. Çıkalım istiyorsanız. Sonra bu bilgisayar diyoruz. İndir, şurada en üstte indirilenler. Video. İşte burada arkadaşlar. Bu ne? Bu da bir arkadaşlar. Bu da arkadaşlar işte böyle bir abone ol, like at gibi bir şey. Ben bunu kapatıyorum. İşte bu mu? Bakalım. Evet bu. Bu. Tamam. Bu, şimdi bunun için size arkadaşlar ekran kaydedici. Montaj programı gerek benimki. Movie Maker arkadaşlar. Tıklıyorum ben böyle buna. Video ve fotoğraf ekle diyorum. Önce bunu tıklarım. Bu gelir. Sonra arkadaşlar şunu alırım. Şuraya. Bu ekran kaydedicinin linkini de veririm herhalde. Vermiş olabilirim. İndirebilirsiniz. Sonra gelirim. Videolara tıklarım. Mesela benim burada bir neyim varmış. Fotoğraf da konuluyor herhalde. Bakın. Şöyle. Fotoğraf da koydum. Sonra en sonuna, hayır, en sonuna derken şuraya geliyorum. Bir daha video ekle diyorum. Videolar diyorum. Mesela burada benim PUBG videom var, tıklıyorum. Burada video öyle dolaştırıyor falan filan. Evet arkadaşlar, bu ilk yöntemimizdi. Şimdi geçelim diğer yöntemimize. Şimdi arkadaşlar diğer yöntemimiz için buraya geliyoruz. Size verdiğim linke tıklayın. Panzoid yazıyorum ben. Benim size verdiğim siz linke tıklayın, o yeter sizin için. Şimdi buradan seçelim. Seçelim, seçelim. Neyi seçelim? Neyimi seçelim? Yani bu güzele benziyor. Bir bakalım. Open Click Maker. Evet. Mesela bakın ben bunu beğendim mi? Biraz beğendim. Yapalım yine de. Şimdi buradan name'i bulduk mu? Bulduk burada. Buna tıklıyoruz. Bu name'e tıklıyoruz. Silelim bunu. Büyük harf mi yaparsınız artık onu ben bilmem. Arkadaşlar buraya ne isterseniz yazın. Ben buraya bu arada Türkçe karakter karşılamıyor. Haberiniz olsun. Ç yazınca yazmıyor. Çınar Kazancı yazıyor. Kazancı. Buna tıklıyorum. Heh, geldi. Şimdi bakıyorum. En başa alalım. Heh, izleyelim.
Çok büyük oldu bu. Çok büyük oldu. Ne yapalım ben bunu? Çınar abi yapayım. Çınar abi. Şimdi bakalım. Böyle daha iyi. Yine alalım en başa. Evet diyorum. Böyle iyi. Şimdi ne yapacağız? Şu indire tıklıyorum. Start video render. İzin ver diyoruz. Ve başlıyor arkadaşlar. Bu dolunca hemen açılacak. Sonra bir indirme daha var ama hemen oluyor işte. Evet arkadaşlar. Bu sizin internet hızınıza göre değişir. Nasıl olur, nasıl biter, nasıl gider. Değil mi? Şimdi açılır herhalde hemen. Biter birazdan. Bekleyelim. Yani ne olacak? Bu arada ben de şeyi göstereyim. Buradan arkadaşlar daha bir sürü var. Buna tıklarsanız buradan More Creations'a tıklarsanız yapabilirsiniz. Daha fazla da görebilirsiniz. Böyle. Burada ekran fonu da varmış. Burada abone olun, like atın var. İşte böyle bir sürü var. Bu neymiş? Bu ne? Bunu vallahi ben de bilmiyorum. Ha şey. Adını onun arkadaşlar. Minecraft tane olur ya, böyle bir şey gelir. Onun değişiği herhalde. Bakalım çok az kalmış. Bu aynen bakın, hatta Minecraft yazıyor burada da. Tamam. Daha böyle bir sürü milyonlarca var. Siz bakın bakın beğenin o yetiyor. Bakın beğenin o yeter bize arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Evet. Download your video. Evet arkadaşlar.
Canlı dersim başlayacak.
Pardon arkadaşlar.
Canlı dersim başlayacak.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Seni izleyeceğim.
Bu arada bakın kuzenim de burada. Ne yapıyorsun? Eda ismi. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Ha bu arada nereye indirdi derseniz diye bu bilgisayar. Videolar. Vay bir videolar demiş. İndirilenler ve videoya tıklıyorum. Tamam. İşte gelmiş. Bakın bu böyle değil de değişmiş. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmuşsunuz. Görüşürüz. Bay bay.